Dostlar, bence bugün herkesin çok gergin ve çok tepkili olması lazım. Çünkü ülkenin kurucu değerlerinden birisi olan Mustafa Kemal Atatürk'e hem soykırımcı hem diktatör dendiği, bak gülmemek için kendimi de zor tutuyorum. Çünkü üç I Q bir insan bile olsanız, çok azıcık tarih biliyorsanız zaten Mustafa Kemal Atatürk'ün böyle biri olmadığını, hiçbir zaman bu tür bir iş yapmadığını bilirsiniz yani.
Zırva.
Bu arada videoları beğenmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Etkileşimimiz için çok önemli. Konuyu bilmeyenleriniz varsa çok kısa anlatayım. Aras Bulut'un oynadığı, bilirsiniz, Atatürk dizisi çıkacak diye aylardır, hatta belki de bir yıldan fazladır bekliyoruz. Atatürk'ün hayatını konu alacak. Hem Disney Plus'ta hem de Fox T V'de falan çıkmasını bekliyorduk. Geçenlerde çok yakın bir tarihte Amerika Ulusal Ermeni Komitesi şöyle bir tweet attı. Disney Plus'a elinde milyonlarca Yunan, Ermeni, Süryani, Keldani, Arami, Maronit ve diğer Hristiyan şehitlerin kanı ile bir Türk diktatörü ve soykırım katili olan Mustafa Kemal Atatürk'ü yücelten dizisini iptal etmesi için çağrıda bulunuyoruz. Bakın, tarih konusuna geleceğim, çok kısa anlatacağım da. yirmi yedi Kasım bin dokuz yüz yetmiş sekiz tarihinde UNESCO'nun Atatürk tanımını bilmeyenleriniz varsa hemen çok kısa onu da söyleyeyim. Sömürgecilik ve emperyalizme karşı açılan savaşların ilk önderi, uluslararası anlayışın, sürekli barışın öncüsü, insanlar arasında hiçbir renk, din, ırk ayrımı gözetmeyen, işbirliği çağının doğacağına inanan birisi Mustafa Kemal Atatürk. UNESCO'nun tanımı. Yani bu UNESCO'nun tanımı, anlatabiliyor muyum? Bu Türklerin tanımı falan değil arkadaşlar. Bizim için zaten Atatürk'ün yeri çok ayrıdır. Seven olur, sevmeyen olur. Bu çok ayrı bir konu ama demek istediğim olay şu. Sen Türkiye'de yaşayan bir vatandaşsan, senin bu ülkenin kurucusu olan bir insana, yabancı bir insana laf söylemeye, soykırımcı demeye, diktatör demeye zaten hakkı olmaması lazım ve buna tepki göstermeniz lazım. Aynı şu an benim yaptığım gibi ben abonelikten falan da çıktım. Çıkmayan varsa mutlaka çıksın. Çünkü bu gerçekten çok acınası ve cahilce bir durum. Bakın arkadaşlar, varsayalım ki Atatürk bir diktatör. Atatürk bir soykırımcı. Atatürk çok kötü birisi, tamam mı? Varsayalım ki böyle. Yani bunları söylerken bile ne kadar saçma olduğunu beynim kabul etmiyor. Yani gerçekten öyle. Ama bunun bir dizisi yapılır. Yani anladınız mı? Şundan bahsediyorum. Zamanında Hitler'in dizisi yapılmadı mı? Yapıldı. Binlerce soykırım filmi, dizisi çekilmedi mi? Çekildi. Ya bu nedir? İnsanlara bilgidir. Tıpkı müzikler gibi. Yani içinde ne kadar saçma söz barınırsa barınsın, insanlar bunu halka mal edebiliyor. Yani bir halkın öğrenmesi gerekiyor. Varsayalım ki Atatürk soykırımcı, tamam mı? Bunu insanlara göstermesi gerekiyor. Siz yapın abi o zaman Atatürk filmini. Biz sizin yapmanıza da karşı değiliz ki. Yani bu çok saçma bir şey. Bu bir filmdir, bu bir belgeseldir, ya bu bir dizidir, müzik olabilir, her şey olabilir. Bunun her türlü her şeyini yapabilirsiniz. Ama olay Türklere gelince, işte Türklerden iyi birini örnek göstereceğimize gelince hemen ne oluyor? İşte bunlar soykırımcı ya. İnsanların üç I Q düşünceleri beni benden almaya başladı. Ne kadar tepki göstersem şu an azdır. Bunlar gerçekten cahil insanlar. Bunlar geri zekalılar. Bunlar yani, yani artık gerçekten bir şey demek istemiyorum. Hakan Fidan bile tepki göstermiş. Çok güzel. Yani bilirsiniz hükümet tarafı Atatürk'ü pek sevmez ama onlardan bile böyle bir tepki gelmesi en azından hala dış kesimden kendi ülkemizin kurucu değerlerine laf geldiği zaman birlik olabildiğimizi görmek de güzel bir şey. Bu arada videoları beğenmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Etkileşimimiz için çok önemli ve sizin bu durum hakkında düşünceleriniz neler? Yani iptal edilebilir. Açıklama da gelecek bu arada. Açıklama gelince hemen onun da videosunu yapacağım.
İptal edilirse ne gibi bir durum olabilir? Disney Plus Türkiye'den de çekilmeyi düşünmüyormuş falan. Madem Türkiye'den çekilmeyi düşünmüyorsun, <laughs> neden Türklerin çok kızabileceği bir şey yapıyorsun? Şimdilik kendinize çok iyi bakın diyorum. Ama geldiği zaman da görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.